Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep. Kanalıma hoş geldiniz. Ve bugün sizinle reçelli kurabiye yapacağız. Şerbetli kurabiye yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi biz önce reçelimizi hazırlayacağız.
Şerbet.
Şerbetimizi hazırlayacağız arkadaşlar.
Evet.
Dökeyim mi?
Evet, şimdi suyumuzu döküyoruz.
Ay, döküldü biraz.
Bir şey olmaz. Aferin. Bunun için bir su bardağı suya ihtiyacımız var. Bir su bardağı şekerimiz. Şimdi döküyoruz. Evet, Zeynep şekerini de döküyor. Aferin. Şimdi karıştırma sırası Zeynep'te. Hadi bakalım.
Ay karıştıramıyorum.
Karıştır, karıştır, karıştır.
Bak bak. Arkadaşlar suyumuzu döktük. Şekerimizi döktük ve şimdi de karıştırmaya başlıyoruz.
Evet. Hadi bakalım.
Arkadaşlar bir bakın.
Nasıl bir şerbet olacak? Güzelce ne? Şimdi şerbetimizi kaynattıktan sonra soğutacağız. Sonra kurabiyemizi yapmaya başlayacağız değil mi Zeynep? Bize Zeynep şimdi kurabiye yapacak. Piştikten sonra da o kurabiyeleri şerbete bandıracağız.
Anne oldu. Anne oldu bak. Arkadaşlar bakın oldu mu?
Daha olmadan anneciğim kaynaması lazım bunun.
Şimdi altını kapatıyoruz.
Evet, şerbetimiz kaynadı. Hadi altını kapatalım. Evet.
Ben kapattım.
Şimdi sırada ne var?
Kurabiyemizi yapmadan. Hadi başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kurabiyemizi yapmaya başlıyoruz. Malzemelerimizi koyduk arkadaşlar. Bakın. Annem koydu.
Şimdi ne koyacağız?
Yumurta.
Evet, hadi bir tane yumurtamızı kıralım.
Nerede benim yumurtam?
Burada.
Aa, buradaymış.
Nasıl kıracağız peki? Yardım etmemi ister misin?
Yok.
Tamam, tamam. <laughs> Dur bakalım. Kabukları kalmasın içinde. Düşmüş bir tane alalım onu.
Tamam. Nerede ki?
Şurada.
Şurada var.
Tamam. Onları ben alırım.
Arkadaşlar yağımızı döktük. Şimdi neydi sıra?
Pudra şekerinde bir çay bardağı pudra şekerimiz var. Al anneciğim bunu.
Ama anne o un, un.
Un, <laughs> pudra şekeri.
Ama ona benziyor biraz.
Evet, aynı ona benziyor. Evet, döktük.
<laughs>
Şimdi de burada ne vardı? Şekerli vaniline kabartma tozumuz var.
Şekerli vanilya.
Onları da dök.
Kabartma tozumuz.
Evet.
Bir döktün. 2, 3. Evet Zeynep. Şimdi kurabiyesini biraz böyle karıştırıyor.
Arkadaşlar ama değişik bir şey oldu. Baksanıza buna. Değişik bir şey oldu değil mi? Kaçığa bak. Tertemiz sonra da kirli oldu biraz. Biraz daha karıştırayım da tam kirli olsun. Tam kirli olacak.
Şimdi unumuzu dökelim.
Evet, un,
3 su bardağı.
su bardağı un.
Evet, şimdi birincisini dökelim. İkincisini de döküyoruz.
Oo.
Tamam. Şimdi gel sana yardım edeyim. Ben onu yoğurayım.
Tamam.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi hamurumuzu yoğurduk. Şimdi kurabiye yapma zamanı. Alayım mı?
Parça şimdi böyle koparacağız.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Kopardıktan sonra kendine şekil ver.
Önce yuvarlaktan başlayalım.
O da çok küçük oldu.
Bir şey olmaz ya.
Biraz daha fazla al. Heh.
Şimdi üçgen yapacağım. Nasıl üçgen oluyor bunda?
Yapamazsın ki zaten. Anca onu yuvarlayabilirsin.
Bak bu dev gibi oldu.
Hı hı.
Aa anne bundan böyle buraya yapıştıralım, tırtıl yapalım.
Evet, o da olur. Öyle de yaparız.
Tırtıl yapma. Şimdi bir tane büyük kadın kafası. O da büyük kafasını koyduk. Bir tane böyle küçük. Bir tane göz alıyor. Şöyle şöyle şöyle.
Evet, tırtıl oldu bu.
Aa, şimdi annesini yapıyorum. Ben küçük aldım. Şimdi kurabiyemizi ve tırtılımızı yaptık. Şimdi fırına atıyoruz.
Evet, Zeynep kendine tırtıl yaptı.
Fırına atıyoruz.
Şimdi evet, aynen kızımın dediği gibi fırına. Hadi bakalım.
Heh. Şimdi bunu gönderelim.
Onu sen bana yardım et.
Evet. Evet. Zeynep şimdi kurabiyesini fırına koydu. Aferin kızıma. Tırtılımız
Burada da bildik.
kurabiyeyi bekliyor.
Evet. Ve kurabiye bakıyor. Bekliyor. Evet. Ben de soğukta oturuyorum. Bekliyorum yani. Allah. Hani ay.
Sen kurabiyeyi çok mu seviyorsun Zeynep?
Evet.
Kurabiyenin pişmesini bekleyen iki tırtıl.
Evet. İşte altını kapatıyoruz.
Altını değil anneciğim, fırını kapatıyoruz.
Fırını kapatıyoruz.
Şöyle tamam, kapat.
Evet.
Yavaş açalım. Kurabiye tırtılımıza bak. Çok tatlı.
Evet. Çok tatlı olduk. Hangisi güzel oldu biliyor musun?
Hangisi?
Tırtıl. Beneklerini yapmayı unuttu.
Aa.
Kulaklarını yani.
Neyse boş ver. Bir dahakine de gene onu hatırlat ama yaparız, tamam mı? Unutmayalım.
Tamam.
Bu sefer böyle olsun. Bir dahakine yaptığımızda ona dikkat ederiz.
Ama anne, Antalya'da olmadan çok serin oldu.
Tamam mı? Şirin mi? Hı hı.
Abilerimizi
Şerbet.
şerbete batıracağım.
<laughs> Evet, hadi başlayalım. Şimdi ben bir tane sana göstereyim. Tamam, şimdi bu sıcak çünkü. Dikkat edelim.
Tamam.
Bak attık.
Tırtılımı alacağım.
Ama ona dikkat etmemiz lazım.
Tamam.
Dur, içindekileri istersen çıkartayım ben, sonra sen koy.
Ay.
Hadi bunu şimdi.
Ay anne. Galiba onun tadına bakacağım ya. Dur. Ay. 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 Tabii.
Evet. Şimdi karıştır şunu, şöyle yapalım.
Tamam. Anne düzgün, düzgün, düzgün durdur. Tırtılı. Yavaş. Aa,
Evet, bak gidiyor.
Ama ben de bunu. Ya.
Ben yapmadım. Tırtıl kendinden koptu. Gerçekten ben bir şey yapmadım.
Yaptım, ben gördüm.
Ya vallahi ben bir şey yapmadım.
Kaşıktan böyle, böyle böldün, ikiye böldüm.
Ay çok özür dilerim Zeynep ama ben gerçekten isteyerek yapmadım.
Yine tekrardan yapmamız gerekiyor ama bir şey olmaz.
Ama hamurumuz yok ki. Nasıl yapacağız? Bir dahakine yaptığımızda 3-4 tane o zaman tırtıl yapalım, olur mu?
Bir şey olmaz. Tamam. Olur.
Şimdi gene kurabiye atalım.
Arkadaşlar şerbetli kurabiyemiz hazır. Hadi bize afiyet olsun. Yani size.
Hayır bize.
Bize.
<laughs>
Bize.